Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün Granny Chapter 2'nun yılbaşı özel güncellemesini inceliyoruz. Bir enteresanlık var. Ana menüde Granny ile dede yok. Nine ile dede bir yere gitmiş herhalde, bilmiyorum. Menüde çıkmıyor. Normalde burada ikisinin görüyor oluyorduk ana menüde ama şu anda yoklar arkadaşlar. Practice modunda olduğu için herhalde. He. Kendilerini görüyorsunuz. Dedenin kafasında da şapka var. Ninenin kafasında da şapka var. Böyle bir yılbaşını kutluyorlar. İlk oyunda tek başına kutluyordu bizimki. Hard'da oynayacağım. Manyağım ben, evet. Hard'da oynayacağım. İlk Granny'yi de Hard'da oynamıştık. Bakalım bunda da Hard'da deneyelim. Hadi bakalım gelsin. Bunda bakalım yılbaşı ağacını nereye koydular? Merak ediyorum efendim. Yılbaşı ağacını göreceğiz şimdi. Şimdi bir odada uyanıyoruz. Burası Granny'nin ilk evine benziyor. Oho reis, ne haber? Bayıldık. Ondan sonra bizi arabasıyla kendi evine götürüyor. Niye böyle bir şey yapıyor? Hiçbir fikrim yok. Yine canı sıkılınca insanları böyle kaçırıp kendi evine götürüyor herhalde. Araba kullanmasını da biliyormuş ninemiz. Bir yandan onu görüyoruz. Yani bizi kaçırdı eleman. Evet, dedenin evine git, yani dedenin ninenin kaldığı eve getiriyor şu anda bizi arabayla. Ninenin ehliyeti varmış ilginç bir şekilde. İyi de araba kullanıyor. Abi orası ilk ev zaten. İlk ev değil mi ya? Çok benzettim. Zaten ilk ev olması normaldi. Evet. Bizi götürdüler abi. Şimdi yine geldik mekana. Şimdi bu yılbaşı özel sürümde yılbaşı ağacı var mı acaba? Merak ettim. Aha var. Yılbaşı ağacını buraya koymuşlar. Aynen öyle. Yılbaşı ağacını burada gördük. Bu yoktu işte arkadaşlar. Yeni geldi. Fotoğrafını da çekeyim bari. Çok lan. Hayır. Görüldük, görüldük, görüldük. Öldük. Küçük bir hesap hatası oldu. Dedeyi orada hesaba katmamıştık. Dede tarafından öldürüldük. Sıkıntı yok. Daha yeni başlıyoruz. Yeni alışıyoruz. Yeni ısınıyoruz. Evet bak, dede bazen geliyor dedim, bak geldi. Tamam, sıkıntı yok. Bu sesi bilerek yaptık. Granny aşağıda olduğu için, zaten dede de sağır olduğu için bizi göremiyor hiçbir şekilde. Silah anahtarını bulduk. Bunu bir atayım. Geliyor. Geldi. Adios.
Neredesin? Göster kendini. Show yourself. Buradayım. Sen neredesin? Çocukta da şey var lan. Yılbaşı şapkası var. Aga be. Tipe bak. Gülümse çocuğum. Hoppa. Adam öldü. Müge Hanım. Tamam, bunları da öldürdük. Yaklaşık bir dakika aramızda değiller. Aramızda yoklar. Hemen biz bu süreçte şu kapıyı bir açalım. Aynen öyle. Buradan ne çıktı? Bot anahtarı çıktı. Bot anahtarıyla bir şey yapabilir miyim? Yapamam diye hatırlıyorum ama bir şekilde yapacağız abi. Hadi abi. Hadi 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 hadi. Evet. Lan konuşamıyorum. Anladınız siz. Silahı da bulduk. Elektroşok tabancası zaten sınırsız. Burada levye. Levye önemli. Eti burada çocukcağızın. Arkamda, sağımda, solumda spamlanma ihtimalleri de olabiliyor. Aa, silah mermileri buraya geri gelmiş. Ulan bu mermileri kaldırmamışlar mıydı? Kaldırmışlardı. Geri getirmişler. Uyanmadılar herhalde. Veysel Ülker kesene bereket. Hadi reis. Noel Granny. Geliyor bak, geliyor bak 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 bak, tipe bak tipe. Gözlere bak. Gözlerini yesinler. 30 saniye aramızda yok. Bom. Dede. Dedenin de gelmesi lazım. Gel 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 gel. Anahtarını kaybettin ama reis. Olsun. Koş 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 koş. Hard'da oynuyorum bu arada arkadaşlar. Secret Neighbor'da oynarız bugün. Ha, bot malzemeleri buluyorum full ya. Bottan mı kaçsak? Bilemedim şimdi. Ölümüne bot malzemeleri buluyoruz şu anda. Wow! Adam öldü Müge Hanım. Resim parçaları burada. Buradan şeyi açtık. Şuradan bir çıkalım. Bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Bence. Bir kere öldük. O da büyük bir dikkatsizlikten gitti. Ama burada bir şey çıkmadı lan. Buraya şey lazım. Buraya resim lazım. Buraları biliyoruz. Şimdi düşünecek olursak arkadaşlar, Füze çıktı.
O ne? Ne lan o? Kapı. Handle. Door handle. SCP oynayacağız bu oyundan sonra. Door handle'ı bulduk. Door handle işimize yaramaz. Direksiyon lazım bize. Ve oradaki küçük bir parça var. Onu bulmamız gerekiyor bot için. Hard'da bottan kaçmaya çalışacağım da. Dedenin en sevdiği müzik. Uaa! Uaa! İyi geceler. Granny dans ediyordu. Selahattin kesene bereket dostum, teşekkür ederim. Burada bir şey var mı? Ulan burada da bir şey çıkmadı. Vay arkadaş. İlginç. Helikopter kullanım kılavuzu da işimize yaramaz şu an ya. Bizim ihtiyacımız olan şeylerden... Aha buldum. Direksiyon kaldı abi. Evet, direksiyon kaldı. Yukarıda çocuğun şeyi var. Çocuğa geçmemiz için malzeme. Bunu da attık buraya. 3 parça okey. Direksiyon seti. Direksiyon seti derken direksiyon yani. Hadi. Aa, Granny daha fazla yok. Yani süresi daha uzun ya. Onu silahla vurduk çünkü. Mantıklı. Kapıyı açmayacağım. Açmamız çünkü zarar eder. Heh, aferin çocuğum. Haydi iyi geceler. Dede bizi gördü mü lan? Görmedi, görmedi. Okey. Bunu da hallettik. Suyu boşalttık. Şimdi LV ile yukarıda aşağıda açabilecek mavi anahtar lazım. Direksiyon lazım. Mavi anahtar, direksiyon. Mavi anahtar, direksiyon.
Uh-oh. Çocuk yemek istiyor. El bombasını yanlış attım bakın. El bombasını çok yanlış attım. Korku oyunu. Bu oyundan sonra arkadaşlar. Bir yandan bu da korku oyunu. Patis teşekkürler. Görüşürüz. Başarılar dilerim. Ha, gelmedi. Granny neredesin? Oha, böyle bir yer var mıydı? Tamam, dede gelecek. Dede gel, el bombası atacağım buna. <laughs> Çocuğa el bombası atacağım. Çabuk. Lan hadi. Çocuk yazık lan, acıktı, sürekli yemek istiyor. Çocuğu da bayılttım lan. Yapacak bir şey yok. Helikopter anahtarı işimize yaramaz. Levye. Levye. Evet. Levye. Yukarı çıkıp levye yapmamız lazım. Granny'nin çocuğu bağırıyor. Sadece bayılttık lan. Sadece bayılttık. Başka bir şey yapmadık. Dede arkana bak. Tamam. Geldi. Hanımefendi gel. Mavi anahtar orada mı çıktı? Yok, çıkmadı. Bazen piyanoda da çıkıyor ya. Hadi bay bay. Yukarıdan da çıkabilir. Aşağıda da doğabiliyorlar. Size bir şey diyeyim mi? Yukarı çıkacağız. Çıkmak zorundayız. Dede bayıldı. Koş. Hard'da oynuyorum ha. İlk defa hard'da bu kadar güzel oynuyorum. Tamam. Nerede lan? Geliyor. Gelmesine gerek yok. Aslında ben direkt bitirebilirdim.
Merhabalar herkese. <laughs> Selamlar arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz efendim. Bu oyundan sonra ACP, ACP'den sonra da Hayalet Avcıları arkadaşlar ekip oyunları olacak. Bakalım neler olacak. Gelmiyor. Gelmiyorsa ben de yukarı çıkıyorum. Pelin Koç kardeşine selam söylerim tabii ki de dostum. Çok selam söyle. Yine buradan buraya açacağız. Buradan büyük ihtimal maviyi bulacağız. Ama dur, direksiyon yok daha. Aa, direksiyonu bulmadık. Direksiyon ne olacak? Gençler, direksiyon helikopterin orada mı acaba? Oh! Lan ödüm koptu, öyle çıkma. Bana öyle bakma. Sevkey çıktı. Mavi anahtar hala yok ortada. Enteresan bir şekilde. Direksiyon helikopterin orada olabilir abi. Abi helikopterin orada olursa bir de helikopteri açmakla uğraş. Sakın sakın aşağı inme. Yanlışlıkla indim, vallahi ölüyorduk. Oo. Selam canım, ben amcanım. Selahattin çaylar için teşekkürler. Selahattin'den tüm çete çay. At, yapıştır. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bunu aldım. Koş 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 koş. At. Al bunu. 30 saniye yoklar. Sadece 30 saniye. O yüzden hemen işlemimizi yapmamız lazım. Aç. Mavi anahtar. Direksiyon yok. Tek eksik parça direksiyon. Direksiyon. Direksiyonu nerede olabilir? Chat. Acil destek o. Direksiyon, direksiyon, direksiyon neredesin? Direksiyon. Direksiyon. Acaba nerede? Ya illa helikopter kapısını açmak zorunda mıyım ya? İki parçayı bulduk. Üçüncü parça nerede? Burada yok. Yatağın üstünde mi? Burada yok. O zaman alttaki oturma odasında olma ihtimali çok yüksek. Direksiyon yukarıda. Kitaplık. Yukarıda abi, dolaptaydı. Hayır, o direksiyon değil. Chat. O şey. Siz söyleyin. O şey direksiyon değil o. O kapıyı açan kol. Döndürme şeyi.
Kolundan vurdum reis. Kanka buralarda bir yerlerde foto var dediler. Aha. Foto nerede lan? Son foto nerede? Çocuğun orada mı yoksa? O çevirme şeyi abi. Bu çocukcağız bir daha şey olmuyor değil mi? El bombası. Oğlum resim parçası nerede? Oğlum kayıp bir parça daha var. Ama nerede? Burada yok. Oha! İlk defa resim parçasını burada görüyorum. Chat. Gerçekten ilk defa orada gördüm bu arada. Kaç yıldır Granny oynuyoruz. Yemin ediyorum tuvalette ilk defa görüyorum şunu. Yani bana denk geldiği şeklinde söylüyorum. Bana ilk defa o kadar denk geldi. Çekil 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 çekil. Nine bayıldı. Dede geliyor. Dede intikam almaya geliyor. Dede intikam. Dede Revenge. Come on. Noel dede. Noel dede bayıldı. <laughs> Resim al. Granny Chapter 2'nun Noel güncellemesi arkadaşlar. Yani çok fazla bir şey yok. Yani şapka mapka takmışlar karakterlere. Bir de Noel ağacı var. Yılbaşı ağacı var. Şu arka tarafta. Oo, uçtum. Hadi bakalım. İnşallah botun orada diyen var. Botun orada olacağını düşünmüyorum ama dur bakalım. Açınca göreceğiz. Gerçekten burada mı değil mi? Hak GG. Bugün çok fazla coins'imiz yok arkadaşlar ama elinden geldiğince size vermeye çalışacağız. Stoklarımız bitti. <laughs> No stock. Şimdi bunu gel. Uçakla mı kaçıyoruz? Hayır, botla kaçacağız. Dur bakalım. Direksiyon kaldı. Kaçabilmemiz için sadece direksiyona ihtiyacımız var ve hard mode'da kaçacağım. Extreme versiyonda kaçtım da hard mode'da ilk defa kaçmış olacağım. Duvarları da süsleselermiş. Güzel olurmuş. Sadece bir şapka takmışlar.
Çekil Granny. Granny çekil lan. Ben adios kanka. Şimdi burada bir challenge yapacağız. I'm hungry. İstemediğin kadar mermi arkadaşlar. <laughs> Kolaydı. Füze. Aha, direksiyon. Gerçekten buradaymış arkadaşlar. Füze alalım. Ama yok oluyorlar. Bir daha da çalışmıyor. Buna iyi bir çözüm getirmişler. Şimdi arkadaşlar füze alacağız. İşlemimiz bitecek. İnşallah. Füze buradaydı. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalayamadı. 22 dakika olmuş. Yani 22 dakikada bitireceğiz inşallah. Oğlum Granny'de çok zorlandık. Granny'de 1 saattir falan, 1 saat falan sürdü yapmak. Direksiyon burada. Helikopter burada. Şu şeyi açalım. Oraya kapan koyuyor. Silah alıp ikisini vurup kaçıyoruz abi. Hayırlısı be gülüm, geliyor. Dikkatli olmamız lazım. Şimdi aşağı ineyim. ICU değil. Uah! Ah! Gönderdik. Uzaya gönderdik. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Hadi gidiyoruz buradan. Hadi gidiyoruz. Hadi bitirelim şu işi. Go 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 go. Tüm parçalar burada. Tüm parçalar burada. Koş. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Mavi anahtarı alacağım çünkü mavi anahtar bir ses çıkaracak. Kilit sesi. Bunlar baygınken kilit sesini duymasınlar. Ses çıkaracak çünkü. Ha. Bant burada çıktı lan. Oh my god. Oh yeah. Oh my god. Al bunu. Direksiyon. Yapıştır. İki parça. Kapıyı da açtık. Pelin Koç. Selam olsun. Söylerim. Şu küçük parça. Bobin lan bu.
Yapıştırdım. Ondan sonra ne kalıyor abi? Benzin kalıyor. Kübra kesene bereket. Bir de anahtarı, bot anahtarı. Şunu alayım. Kübra kesene bereket. Teşekkür ederim dostum. Şimdi evet, dede dans ediyor şu anda. Son dansını yapıyor. Benzini dolduralım hemen. Dede buraya gelebiliyor çünkü atobotu var burada. Atobotunu beslemek için bazen uğruyor buraya. O uğramadan hemen bitirebiliriz. Bir kere öldük sadece. O da yani hesaba katmadığımız bir durumdu. Of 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 of. Ne fena ses çıktı. Ben kaçar kanka. Hard'da bitiririz böyle. Tertemiz. <laughs> Evet arkadaşlar. Noel dayıyla Noel dede burada baka kalıyorlar efendim. Şu anda hard modda kaçmış bulunmaktayız. Tebrik ederiz. Evet sevgili YouTube, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Granny Chapter 2'nun yılbaşı özel güncellemesini inceledik. Çok fazla bir şey yoktu. Keşke böyle duvarlara falan da süsleseler daha güzel olurmuş bence. Sadece bir kafalarına bir şapka, bir de yılbaşı ağacı koymuşlar. Onun haricinde bir değişiklik yoktu. Güncellemeler geldikçe serimiz devam ediyor olacak. Sizden 10.000 like bekliyorum. 10.000 like gelirse bu tarz içeriklere hızla devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.